Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Eğer kanalıma ilk defa geliyorsanız ismim Ebru. Bu kanalda genelde kozmetik ve makyaj üzerine videolar paylaşıyorum. Umarım severek izlersiniz. Bugün sizlerle yeni bir seriye başlıyorum diyebilirim aslında. Her mar- e, şöyle söyleyeyim, her kategoriden favori e, hem yüksek fiyatlı hem de uygun fiyatlı e, beşer altışar önerimi sizlerle paylaşacağım. E, isterseniz hemen videoya geçelim. Serinin ilk kategorisi bence far paletleri <laughs> olsun istedim. Ee, özellikle mevsime göre hani kış aylarına uygun paletleri seçmeye çalıştım. Kış aylarında kullanmayı sevdiğim beş adet ya da daha biraz daha fazla olabilir. Ee, bilemiyorum tam sayısını. beş, ortalama beş tane e, yüksek fiyatlı far paleti ve uygun fiyatlı far paletini sizlerle paylaşmak istiyorum. Umarım severek izlersiniz. E, videoya geçmeden önce eğer videoyu beğenirseniz videoyu beğenmeyi unutmayın. Beğen tuşuna basmayı unutmayın ve kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. E, şimdiden çok teşekkür ederim. Hemen isterseniz videoya geçelim. Önce uygun fiyatlı ürünlerden mi başlasam acaba, yüksek fiyatlı ürünlerden mi? E, isterseniz uygun fiyatlı kategorileri, uygun fiyatlı e, far paleti önerilerimi sizlerle paylaşayım. Özellikle kış aylarına uygun e, ürünleri seçmeye çalıştım dediğim gibi. Hemen ilk ürünümle başlayayım. İlk ürünüm bir tekli far. Bir e, far paleti değil. Bu uygun fiyatlı markalarda performansını beğendiğim markalardan biri Essence. Essence'ın şöyle bir tekli farı. Aslında çok fazla far seçeneği yok Essence'ın ülkemizde. E, yurt dışında daha fazla ürünü satılıyor biliyorsunuz. Bizim ülkemizde çok daha az ürünü geliyor. Bu da normal seriden bir far paleti. Bendeki otuz beş numarası. Bu çok eski bir aslında ürün. E, şu an bilmiyorum, mümkün olmayabilir buluyor bulmanız. Ama Essence'in hani burada bahsetmek istediğim aslında Essence'in far yapısının e, pigmentasyonunun e, güzelliği ve kalitesi, öyle söyleyeyim. Bence gayet güzel ürünleri var. E, sadece far değil, başka kategorilerde de, özellikle maskaralarda, e, cilt ürünlerinde de güzel ürünleri oluyor bu markanın. Bu da böyle sevdiğim e, renklerden biri. Hafif böyle metalik bir far. Şöyle göstereyim. Çok güzel bir ışıltısı var. Size hemen rengini de şöyle göstereyim. Bu böyle çok severek kullandığım, hani bir sürü far paletim olmasına rağmen, bir sürü tekli farım olmasına rağmen bir türlü elimden çıkartamadığım, koleksiyonumdan çıkartmaya kıyamadığım farlardan biri. Dediğim gibi eski bir seri, o yüzden şu an e, bulamayabilirsiniz ama rengi çok güzel. Bir diğer favorim e, uygun fiyatlılarda, özellikle kış aylarında kullanmayı sevdiğim, bu paleti hatırlayanlar Mutlaka olacaktır aranızda. Bu inanılmaz meşhur bir dönemin e, inanılmaz meşhur paleti Wet n Wild'ın Comfort Zone paleti. Bende eski versiyonu var. Yeni versiyonunu almadım. E, şöyle göstereyim. Renkleri inanılmaz güzel, kullanışlı, pigmentasyonu harika. Farlar yumuşacık. Çok kolay birbiriyle karışıyor. Burada özellikle şu renk biliyorsunuz geçmiş yıllarda böyle duokrom bir yapısı olması sebebiyle çok meşhurdu. Hatta buna benzer başka alternatif farlar, farlar çıkmıştı piyasada. Buna benzer high-end farlar da var tabii ki, şu renge benzer, ama gerçekten uygun fiyatlarda benim en sevdiğim, kullanmayı çok severek kullandığım yıllardır paletlerden biri. Yapısında da hiçbir bozulma olmadı açık konuşmam gerekirse. Bu far paletinde özellikle şu sırayı daha çok seviyorum ben. Bu sıra daha soğuk tonlara yakın veya işte daha kışa yakın, daha smoky makyajlara yakın. Çok fazla smoky makyaj yapmadığım için de şu özellikle şu üçü benim gerçekten favorim diyebilirim. Ee, yani şunlar, bu paletle bütün hem gündüz hem de gece makyajınızı çok rahat yapıp çıkabilirsiniz ve yıllarca da kullanabileceğiniz bir palet. Ee, şu an Wet n Wild'ın yeni koleksiyonda paletleri var. Ee, oradan da seçebilirsiniz. Hatta Modern Rönesans'ta Anastasia Beverly Hills'ın Modern Rönesans'a dupe bir, e, yani muadili bir e, far paleti var. O da var bende ama bu bunu daha çok seviyorum, öyle söyleyeyim. Bu paletin e, bende yeri farklı. Bir diğer uygun fiyatlı kategori yeni e, far paletlerini. Aa, bir tane daha Essence paletim var. Onu da size göstereyim. Çünkü Essence'ın tekli farını getirmiştim. Bir de şöyle bir e, paleti var. Zaman zaman bazı koleksiyonları ülkemize geliyor biliyorsunuz Essence markasının. Bu da Spice, Spice It Up e, koleksiyonundan bir far paletiydi. Oldukça sıcak tonların hakim olduğu, böyle aynası yok paletin ama renkleri gayet güzel, kullanışlı. Birbirine yakın gibi görünse de e, yani bütün makyajlarınızda kullanabileceğiniz bir palet diyebilirim. Bu paletin tek eksi yanı bence e, çok koyu renk bir farın olmaması. Yani gölge verebileceğiniz çok koyu bir renk yok burada. En koyu renk şuradaki iki tane kahverengi. Onlar da birbirlerine çok benziyorlar gördüğünüz gibi ama şu tonlar, hani şu tonlar, şunlar benim çok sevdiğim far renkleri. Yani çok sık kullanacağım renkler. Özellikle şu da özellikle göz pınarlarını aydınlatmak için çok güzel bir renk. Bu paleti de çok severek kullanıyorum. Dediğim gibi böyle Essence'ın gelen, zaman zaman ülkemize gelen koleksiyonlarını takip edip içlerinden bazı paletleri alıyorum ama bu palette en sevdiklerimden biri. O yüzden sizinle bunu paylaşmak istedim.
Bir diğer uygun fiyatlı diyebileceğim e, Mua Makeup Akademi'nin, yani Mua markasının bu son dönemde çok popüler olan e, far paletleri. Bunların küçükleri de var, e, böyle büyük paletleri de var. Bende Illüzyonist paleti var. E, bir de birkaç, iki tane daha paleti var. Bir küçük bir büyük daha var ama onları yeni almıştım. E, henüz açıp kullanma şansım olmadı ama bu paleti kullandım. Bu paleti almamdaki en büyük sebep tamamıyla hemen hemen soğuk tonlar içeren bir palet olması. Renkler tamamen soğuk tonlar. Yani şunlar hariç, şunlar hafif daha sıcak tonlar. Ee, ama onun dışında kalan renkler soğuk tonlardan oluşuyor. Soğuk tonlu paletlere de çok sık rastlamıyoruz bildiğiniz üzere. Genelde e, far paletlerini sıcak tonlu renklerden oluşturuyorlar. Bu da böyle e, alternatif olsun diye almış olduğum ve ışıltılarına bayıldığım, gerçekten çok güzel. Mesela şöyle bir tanesini göstereyim size. Essence'in yanına swatchlayayım. Bakın, yani pigmentasyon farkını görüyor musunuz? Yani şu da çok güzel. Onu da şöyle swatchlayayım. Yani inanılmaz renklere sahip bir palet. Bence bunun hem matlarıyla, sadece matlarla da yapılabilir makyaj veya hafif ışıltılar da katılabilir. Hem gündüz hem gece kullanılabilecek renklerden oluşuyor bence ve e, pigmentasyon da gerçekten çok başarılı. Eğer e, bu markadan bir far paletiniz yoksa henüz, uygun fiyatlı olarak nispeten indirimde uygun fiyatlı diyebileceğimiz rakamlara iniyor. E, bakabilirsiniz diye düşünüyorum. Bir diğer uygun fiyatlı seçeneğim e, Revolution'ın ben far paletlerini çok beğeniyorum. Herkes çok beğeniyor. Bu, yani bir tartışılmaz bir gerçek. Gerçekten pigmentasyonları, farların kalitesi çok güzel. Buradan birkaç tane öneri göstereceğim size. Revolution'dan bir tane far paleti seçemedim maalesef. Ee, burada hani en sevdiklerimi seçmeye çalıştım. Ee, burada Friends koleksiyonundan bu Monica paleti, küçük palet. Ben Friends koleksiyonundan birkaç tane daha palet almıştım ama en sevdiğim e, diyebileceğim e, bu palet oldu. Monica'yı ben çok beğenerek kullanıyorum. Özellikle buradaki renk tonları çok güzel. E, çok sık rastlamadığımız tonlar. Yani şu, şu, e, bu çok sık rastlanmayan şu çok güzel bir ışıltılı ton. Bu da e, çok rahat her zaman kullanabileceğiniz bir palet bence. Ve e, pigmentasyonu da gerçekten e, düş-, yüksek fiyatlı paletleri e, aratmayacak derecede iyi bence. Benim de çok severek kullandığım paletlerden biri. Birkaç tane daha Revolution alternatifi göstereceğim size. Ben bu Revolution'ın e, Forever Flawless serisini çok beğeniyorum. Buradan iki tane palet seçtim. Bunlardan birincisi Affinity paleti. Şöyle göstereyim.
Paleti açabilirsem. Evet. Şimdi bu paletlerin de gerçekten e, kalitesi çok iyi oluyor. Yani bu paletlerde istediğiniz, e, kullandığınız renklere uygun olarak kesinlikle e, gözünüz kapalı seçebileceğiniz e, far paletleri diyebilirim bu seri için. Ben yine bunu çok severek kullanıyorum. E, hem kış aylarına uygun hem de hafif böyle renklendirmek isteyeceğiniz renkler de var. Şuradaki ışıltılılar çok farklı yapıdalar. E, onları çok severek kullanıyorum. E, dolayısıyla bu e, Forever Flawless serisi de benim e, favorilerimden biri diyebilirim. Bir diğer alternatif yine Forever Flawless serisinden bu Revolution'ın Game of Thrones koleksiyonunda gelen paleti. Bu da tamamen bir kış paleti diyebilirim. E, paletin ismi Raven bu arada. Bunu çok fazla deneyimleme şansım olmadı. iki üç kere kullanabildim sadece. Bu da tamamen kış tonlarından oluşan bir palet. Gördüğünüz gibi renkler çok güzel. Özellikle şöyle ara tonlar muhteşem. Şöyle şeftali tonları var. Bunlar çok severek kışın kullanabileceğim renkler açıkçası. Şöyle isimlerini şöyle göstereyim paleti. Tersten gösterdim çünkü böyle düz olarak da sizinle paylaşmak istedim. Dediğim gibi renkleri çok güzel. Bunu da özellikle kış aylarına çok yakıştırdığım paletlerden biri. Bu Revolution'ın Flawless serisindeki paletlere gerçekten bakabilirsiniz. Gözünüz kapalı. Ben hepsini çok beğeniyorum, öyle söyleyeyim. Ben de başka Flawless bu seriden başka farlar da var. Bir de yine Revolution'ın Pro e, markasına ait iki tane paletten bahsedeceğim. Bunlar e, Rossmann'da satılan paletler. Bunlardan birincisi Night and Day paleti. İkincisi de Bronze Glow paleti. Önce bunu paylaşayım. Bu da çok güzel bir palet. Bunu çok fazla deneyimleme şansım olmadı ama bunda da böyle çok değişik şuradaki renk, e, şunlar, yani çok değişik tonlar var gerçekten. Bu da böyle tam bir kış paleti diyebilirim benim için. Sıcak tonlardan oluşuyor. Ee, dediğim gibi bunu paleti inanılmaz indirimli bir fiyata almıştım. Ben böyle çok komik bir fiyata aldığım bir paletti. Ee, bu paleti de çok seviyorum. Özellikle ışıltılarını çok seviyorum. Şöyle göstereyim size. Mesela şu birkaç tane rengini özellikle swatchlamak istiyorum. Bakar mısınız pigmentasyonun güzelliğine? Yani e, inanılmaz. Şuradaki yeşili de size göstereyim.
Bu da yine e, bence çok güzel bir palet olmuş. Bunda e, tek sevmediğim şey aynası var paletin ama böyle şeffaf şey yazıyorlar ya paletin e, renklerinin ismini. Ben onu sevmiyorum çünkü bunu atamıyorum bir türlü. Farların ismini e, görmek istiyorum. E, böyle bir takıntım <laughs> var diyebilirim. E, o yüzden e, o şeffaf şeyi atmamak da e, bir sıkıntı yaratıyor. E, yani tek sıkıntım bu, bu farlarda. Yine bunda da öyle. Bu da Night and Day paleti. Bu da hem gündüz hem de gece adı üzerinde kullanabileceğiniz tonlardan oluşan bir palet. Şöyle çok sarı tonları sevmesem de şunlar, yani şu tonlar oldukça e, güzel. Bu da böyle bir palet. Bu da yine e, Revolution'ın güzel e, serilerinden biri diye düşünüyorum. Uygun fiyatlardan devam edeceğim. İki tane paletim kaldı paylaşmam, e, paylaşmak istediğim. Bunları hızlıca paylaşayım. Bunlar ne kadar hani uygun fiyatlı e, kategorisine sokabiliriz bilemedim ama bunlardan birincisi N Y X'in bu paletleri. N Y X'in bu e, Ultimate serisini ben severek kullanıyorum. Bende birkaç tane daha rengi var. E, bu seriyi bir ara e, hepsini alasım gelmişti. Yani o kadar beğeniyorum bu farları ama bunların içerisinde en sevdiklerimden biri renk hikayesi anlamında e, daha farklı bulduğum Ütopya paleti. Bu N Y X'in bu Ütopya paleti. İsmini doğru söylüyorum, evet. Yine renkler itibariyle e, çok sevdiğim, kışa da çok yakıştırdığım paletlerden biri. Şuradaki yeşiller inanılmaz ışıltılı renkler. Özellikle mesela şuradaki şunu ve şunu swatchlayayım şöyle. Yine buraya. Evet. Bu da yine çok başarılı bulduğum paletlerden biri. E, iki rengi üst üste sürdüm. <laughs> O yüzden çok görememiş olabilirsiniz ama gerçekten çok başarılı. Bunun e, bu şeftali tonlarını da çok seviyorum. Bu da e, renk, çok renkli olan bir paleti var mesela bu serinin. Doğal tonlardan oluşan bir rengi var. E, bir de böyle kırmızılı tonlar içeren rengi var. Festival paleti var. E, bir de bu Ütopya'sı var. Ütopya'sı benim e, en hani e, renk kombinasyonunu en sevdiğim paletlerinden biri diyebilirim. Ve son uygun fiyatlı diyebileceğim palet, özellikle indirimlerde bence iyi fiyata düşen bu Sephora'nın paletleri. Ben Sephora'nın paletlerini beğeniyorum. Farlarının kalitesini de beğeniyorum.
Eğer dediğim gibi hani çok fazla yüksek fiyatlı ürünlere gitmek istemiyorsanız bu Sephora'nın paletlerini takip edip bir bakabilirsiniz. Bence özellikle her yıl yılbaşında özel far paletleri geliyor ve sonrasında da Ocak ayı gibi o paletler indirime düşüyor. O şekilde takip edebilirsiniz. Benim daha önceki senelerde almış olduğum, almış olduğum palet var o şekilde indirimde yakalayıp. Normalde şu anki hani normal etiket fiyatını hani çok mu hak ediyor? Bence çok pahalı, öyle söyleyeyim. Bu da böyle çok değişik tonlardan oluşan bir palet. Genelde benim e, kullanmadığım, hani böyle çok elimin gitmediği ama buradaki renklerde ben e, bu renk hikayesini de çok beğendiğim için almıştım. Burada yine böyle çok ışıltılı tonlar da var ama şöyle ve şöyle çok değişik tonlar da var. Burada da bu renkleri size swatchlamak istiyorum. Bakar mısınız pigmentasyona? Yani bence çok güzel. Yani inanılmaz kaliteli farları var bence Sephora'nın. Eğer daha önce kullanmadıysanız e, kesinlikle bir bakın derim. Bir de ben bu paketi, e, bunun paketlemesini çok seviyorum açıkçası. Şimdi size göstereceğim. Bakın bu doğal tonlar da mesela her zaman her makyajda kullanılabilecek tonlar. E, şurada bir tane böyle krem gibi bir far var. Böyle yumuşak bir yapısı var. Bunun da hemen size swatch'unu yapayım. Bu biraz böyle parçalanabilen bir yapıya sahip ama e, bu bile çok güzel bence. Yani renkleri çok güzel. Ve bu paletin en sevdiğim özelliklerinden biri, bunu böyle kapatıyorsunuz paleti. Ve şurada bir kilit sistemi var. Bunu buraya çektiğinizde bu palet tekrar açılmıyor. Ee, bunun bir rengini daha getirmişlerdi. Ben bunu yakalayıp almıştım indirimde. Diğer rengini de aslında çok beğenmiştim ama e, dediğim gibi bu böyle bu sistemde bence çok cici olmuş. Yani çantanıza attığınızda ya da e, çekmecede açılma ihtimali pek yok. Dediğim gibi renkleri de bence çok güzel. Hemen şimdi e, uygun fiyatlı paletlerim bitti. Önerilerim. E, yüksek fiyatlı paletlere geçmek istiyorum. Bunlardan ilki benim en sevdiğim ve e, ilk almış olduğum high-end paletim diyebilirim. Urban Decay'in Naked paleti. Bu ilk Naked paleti. E, bende yeri ayrıdır. Bunu Amerika'ya giden bir arkadaşıma aldırmıştım. Ve çok büyük bir heyecanla e, akşam onun evine gidip aldığımı hatırlıyorum. Dün gibi hatırlıyorum. Bu paleti çok uzun yıllardır kullanıyorum. Hiçbir şey olmadı. Ve renkleri inanılmaz. Hatta benim şöyle bir hani totem diyebilirsiniz belki ama e, mesela iş görüşmelerinde veya işte İşle ilgili e, toplantılarda, özel toplantılarda özellikle burada e, Sin, Naked, Sidecar ve Buck renklerini kullanarak yapmış olduğum bir makyaj e, şeyim vardır. O bir klasiktir benim için. Hani her toplantıda veya işte her iş görüşmesinde ben e, klasik o farları kullanırım. E, hemen size göstereyim renklerini. Şu renk, şu renk, şu ve şu. Bu ilk dört renk çok severek kullandığım renkler. Bu paleti de gördüğünüz gibi yıllardır bayağı kullanıyorum aslında ama burada en çok kullandığım, en hani dibini görebileceğim renkler de yine şunlar. Özellikle sin, sin rengi çok güzeldir bence. Yani çok hani şimdilerde çok muadili yapılan renklerden ama bunun ışıltısı çok başka. Gerçekten çok başka. Şöyle göstereyim onu da. Yani çok rastlanabilen bir renk biliyorum. Hani birçok marka bu rengi yapıyor ama bu far benim için çok özeldir. O yüzden bu e, paleti önermek istedim size yüksek fiyatlarda ama tabii ki şu an satışı yok. Zaten ülkede değil marka. E, yani benim favorilerimden biri olduğum için özellikle kış aylarında kullanmayı sevdiğim e, favori paletlerimden biri olduğu için göstermek istedim. Bir diğer palet, hemen elime geliş sırasına göre anlatacağım. Huda'nın bu ilk aldığım paletidir. Huda Beauty'nin. E, hatta böyle paketlemesini de böyle saklıyorum şu an. Bu palet biraz böyle yıpranmış gibi görünüyor ama e, Huda'nın Rose Gold paleti. Sonrasında bu paleti tekrar çıkarttı Huda ama e, ismini değiştirdi paletin. Paletin bir tek paketlemesini sevmiyorum. Böyle çok kirleniyor yani buradaki plastiği. Böyle şey değil, çok kullanışlı değil. E, renkleri ama muhteşem tabii her zamanki gibi. E, Huda'nın far kalitesi de tabii yani hani söylememe bile gerek yok. E, inanılmaz. Buradaki ışıltılar, buradaki ışıltılarda en çok bu rengi kullandım. Bu Angela rengi miydi? Angelik. Angelik rengi. E, şunlar gerçekten buradaki matlar da ışıltılılar da e, çok güzel yapı itibariyle e, inanılmaz güzel bir palet. Ben çok severek kullanıyorum ama özellikle de kış aylarında en çok yakıştırdığım paletlerden biri bence. Bir diğer paletim bu ay far projemde çıkan bu Anastasia Beverly Hills'in e, Mario paleti. Bu palet çok e, kısa süreli gelmişti ve limited edition gelmişti. Ben de o dönem e, çok beğenerek almıştım. Sonrasında bu palet çok böyle ünlendi. İşte çok e, beğenildi, öyle söyleyeyim. Anastasia'nın en beğenilen paletlerinden biri oldu. Bu da yine çok güzel renkleri var. Hikaye, renk hikayesini çok beğendiğim paletlerden biri. Ayrıca farların isimleri de çok güzel burada. İşte Hollywood var.
Kim var? Isabel, Marina, Paris, Fifth Ave gibi çok güzel renkleri muhteşem. Şuna benim tırnağım girmişti sanırım, o yüzden bozulmuştu. Burada da şu an bana bu ay şu en çok bu paletten zaten en çok kullandığım renk bu ay bana projemde çıktı. Ve bugün de e, makyajımı böyle görebileceğiniz gibi bu renkle yaptım. Yani bugün kullandım gözümde bu rengi. Ben bu renk, bu far paleti de kış aylarına inanılmaz yakıştırıyorum ve çok severek kullandığım, e, elimden çıkartmak istemeyeceğim paletlerden biri. Ve diğer Anastasia paletim favorilerimden, özellikle kış aylarında kullandığım bu Modern Renaissance paleti. Bu palet de bende oldukça e, uzun zamandır var ama renkleri yine gerçekten çok güzel. Bundaki böyle gül kurusu tonlarını da ben çok seviyorum. Hemen şöyle göstereyim size paletin renklerini. Bundaki bu gül kurusu renkleri e, çok güzel. Şu iki renk özellikle e, mat yapıda ve çok güzel farlar. Özellikle buradaki favorilerimden bir diğeri şuradaki e, antik bronz rengi. Gerçekten inanılmaz güzel bir renktir. Şöyle göstereyim. Şöyle bir far. Ee, özellikle şuradaki e, kahve tonu ve buradaki Primavera isimli far ki ben gold tonlar çok sevmem ama gerçekten e, çok güzel far, farların yapısı da çok güzel. E, bu da mesela burada da en çok kullandığım renklerden biri de bu. Çok doğal bir ton. Ve yine şu projemde çıkan farı da çok kullandım. Öyle söyleyeyim. Çok severek kullandığım paletlerden biri Anastasia Beverly Hills'te. Eğer yüksek fiyatlı bir palet alacaksanız gerçekten e, far formülasyonu iyi markalardan biri. Son olarak e, en sevdiğim, yine en sevdiğim markalardan biri high-end kategoride. Bu Natasha Denona'nın paletleri. Bende birçok paleti var aslında Natasha Denona'nın ama bu böyle ilk aldığım paletlerindendir. Bu ilk aldığım paleti olabilir hatta. İlk mini palet almıştım çünkü. Bu e, Natasha Denona'nın Mini Star paleti. Hemen size şöyle renklerini göstereyim. Burada şu far çok özel bir renk bence. Bunu da bu elime swatchlayayım çünkü artık şey oldu. Şöyle bir duochrome mu deniyor bu fara.
Şöyle ışığa göre renk değiştiren, birkaç renk görünen bir far. Bunu çok severek kullanıyorum. Buradaki ortadaki farı çok kullandım. Onu çok severek kullanıyorum. Bir de buradaki yeşil ki ben normalde çok fazla yeşil kullanmam. Ama yine buradaki yeşil de çok severek kullandığım farlardan biri. Şu yeşil, bu duochrome yapıda olan far. Ee, Duochrome'du diye hatırlıyorum. Evet, Orion farı. Bu da yine şu ortadaki far. Bunu da çok severek kullanıyorum. Yani aslında iki mat dışındaki, iki mat zaten hani diğer markalarda da bulabileceğimiz renkler ama şu renkler, şu üç renk bence çok özel renkler. Ve çok severek kullandığım renkler. Yani inanılmaz bence. Bu palette gerçekten çok sevdiğim, özellikle böyle mini olmasından dolayı da çok kullanışlı bulduğum paletlerden biri. Yani bu, <laughs> bu renk nedir yani? Bu nasıl bir pigmentasyondur? Bu nasıl bir renktir yani? İnanılmaz güzel bence. İnanılmaz güzel. Benim e, benim e, bu yeni seride özellikle kış aylarına yakıştırdığım hem uygun fiyatlı hem de yüksek fiyatlı e, favori far paletlerim veya farlarım bunlardı. Sizin kış aylarında en sık elinizin gittiği e, favori farlarınız neler? Birçok uygun fiyatlı far paleti de var aslında ben bende ama bu videoyu çekerken şöyle koleksiyonumu karıştırdığımda şunu fark ettim. Uygun fiyatlı da e, çok fazla alternatifimiz de yok. Hani çok fazla far paleti çıkartıyor uygun fiyatlı markalar. Çok fazla far çıkartıyorlar. Çok fazla koleksiyon çıkartıyorlar bazı markalar. Özellikle Gratis'teki ve Watsons'taki markalar. Ama baktığımda hani e, gözüm kapalı önerebileceğim hani pigmentasyonu kalitesi anlamında uzun yıllar sizi kullanab- sizin kullanabileceğiniz ve e, gerçekten yüksek fiyatlı farlarla yarışır e, paletler az bence. Hani o kadar yok. E, Revolution'ı gösterebilirim hani bundan. Bende de uygun fiyatlı en fazla herhalde Revolution'ın far paleti vardır. E, çok güzel paletler çıkartıyorlar. Özellikle renkli paletleri çok güzel. E, ama dediğim gibi high-end paletlerin tabii ki yeri başka. E, bence e, makyaj seven herkesin eğer olabiliyorsa tabii ki eğer mümkünse e, en az bir tane high-end bir paletinin e, olması gerekir diye düşünüyorum. E, sizin kış aylarında en çok kullandığınız far paletleri veya sevdiğiniz, bana tavsiye edebileceğiniz paletler var mı? Lütfen bunları yorumlara yazın. E, beni buraya kadar izlediyseniz çok teşekkür ederim. Umarım videoyu sevmişsinizdir. Eğer videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Destekleriniz benim için çok önemli. Bugün yine böyle bir açı değiştirerek, bir şeyler deneyerek bir e, video çektim. Şurada e, Alex Ikea makyaj far, e, makyaj koleksiyonumun olduğu e, iki tane dolap var. E, arkadaki karışıklığı umursamayın lütfen. E, orasını düzeltiyorum ve tekrar karışıyor. Düzeltiyorum ve tekrar karışıyor. E, Umarım videoyu sevmişsinizdir. Dediğim gibi izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Görüşmek üzere yeni videolarda. Hoşça kalın.